Evet, aracımız yeni Fiesta 2018 ve üstünde çıkanlardan. Şimdi biraz tabii dışarıda göstersem daha iyiydi ama bakın şuraya Amerikan Park açtık sarı. Sinyal verir misin? Bakın sinyal verdiğimde komple yanıp söndüğü için muayeneden kalmıyor. Güzel bir özellik. Bir farları açma, bekle. Bakın farlar sıfır pozisyonunda, yani gündüz vakti gibi düşünün. Gündüz vakti stopların yanması yaptık. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bu da arkadan çarpmaları önler. Megane 4'leri hatırlayın. Hepsinde bu stoplar gündüz vakti yanıyordur. Şimdi farları açalım sana zahmet. Bakın farları açınca Amerikan parklarım söndü. Sisleri açalım. Tamam, selektör yapalım. Çoklu çoklu. Bakın selektörde sislerin sönmesi, şimşek efekti de açılıyor bu aracı. İşte kilitte korna da alarm da oluyor. Kilitte korna kapı açık kalınca ki kilitte korna değil. Araç kapalıyken çift kilitlemede korna. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi bizim şuraya kadrana pusula da gelebiliyor. İsteyenlere yapıyoruz. Şimdi klima sekmesi yoktu. Bakın şöyle ayarlardan göstereyim. Şu ekran Sync 3 olduğu için, hani Sync 2.5 olsaydı bu bazı yeni Fox 4'lerde falan olmaz da Sync 2 olduğu için burada klima sekmesi yoktu. Bakın buraya klima sekmesini getirdik. Hatta şöyle bastığımda da alt tarafı çalıştırdı. Şimdi kapatayım, bir de sesli komuta bakalım. Ayarla sıcaklık 23 derece.
23. Bu doğru mu?
Doğru.
Anlamadım.
Evet.
23 derece mi dediniz?
Evet.
Lütfen evet ya da hayır deyin.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi sesli komutta da klimayı ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapabilirsem size bir şey göstereyim. Multimedya yeniden başlarken açılış logosunu da değiştirdik. Onu da klasik değil de ST logo yaptık. Araç ilk çalışırken. Gördüğünüz gibi bakın ST açılış oldu. RS oluyor ama ben ST daha güzel. Hele de bu araç kırmızı. Daha da yakıştı. Bir iki şey sorayım mı?
Tabii abi.
Peki. <laughs> Arkadaşımız çok titiz. <laughs> Yani 3-5 kere sordu. Herhangi bir delme kesme yaptık mı?
Yok, hayır, kesinlikle.
Herhangi bir arıza ışığı yaktı mı?
Yok, hayır, kesinlikle.
En çok hoşuna giden özellik hangisi?
En çok hoşuma giden özellik klima sekmesi oldu.
Klima sekmesi değil mi?
Evet.
Evet. Tabii burada Kuga'larda var bu. Bunun buraya gelmesi güzel bir özellik. Ayarlanabilmesi de güzel bir özellik. Güle güle kullan.
Teşekkür.
Ben aracı stop edeyim. Yerimizde göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi buna alarm ve kilitte korna da açılıyor. Biz Ankara Balgat One Way'deyiz ama Türkiye geneli 25 tane ilde şubemiz var. Şurada gördüğünüz marka ve modellere özellik açıyoruz. Farklı farklı özellikler var. Aracın sıfır ya da eski olması fark etmiyor. Passat'larda ta 2002 modelden itibaren açıyoruz. Renault'larda 2011'den itibaren başlıyor vesaire. Aracı marka modeline göre değişiyor. İşte Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçları açıyoruz. WhatsApp videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınız özel broşür isteyebilirsiniz.